Mersin'in Tarsus ilçesinde 7 yıl önce üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın vahşice öldürülmesinin ardından ikiz kardeşler Özge ve Öykü Özbey'in ailesi, kızlarının kendilerini koruması için tekvandoya yollamaya karar verdi. 7 yılda birçok şampiyonaya katılan ikizler önce Balkan, ardından Türkiye şampiyonu olurken 3 yıl önce de milli takıma seçildiler. Her ikisi de Avrupa'da Türkiye'yi temsil ederken Özge Özbey üçüncülüğünün yanı sıra 2 yıl önce de ikinci olarak kürsüde yer aldı. Koronavirüs dolayısıyla bir süre salonda antrenman yapamayan ikizler, normalleşmeyle birlikte başladıkları antrenmanlarını aralıksız sürdürüyor. Kendilerini korumak için başladıkları sporda birçok başarı elde eden Özbey kardeşler, olimpiyatlara gidip başarı elde etmek istiyor. Ercan Aldemir hocalarının okul ziyaretiyle spor serüvenlerinin 7 yıl önce başladığını kaydeden Öykü Özbey, bu yıl yapılacak olan Ümitler Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil etme hakkını kazandığını söyledi.
Bu spora 7 yıl önce başladım. Ercan Aldemir hocam biz okuldayken bize kağıt dağıttı. Biz de o kağıtlardan sonra o sırada da Özgecan Aslan'ın ölümü olduğu için kendimizi savunma amaçlı başladık. Bu spora önce ailemin desteğiyle başladım. Kendimizi savunma amaçlı gönderdiler bizi. İkiz kardeşimle birlikte başladım. Öncelikle Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon oldum. Sonra Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil ettim. Gençler Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon oldum. Ümitler Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil ettim. Balkan şampiyonluğum var. Bu yıl yapılacak olan Ümitler Avrupa Şampiyonası'nda ülkemi temsil etme hakkı kazandım.
Şu anda herhangi bir tehdit karşısında kendisini koruyabilecek durumda olduğunu vurgulayan Özbey, Dünya Şampiyonluğu ve 2024 Olimpiyatlarında ülkemizi temsil etmek istiyorum dedi.
Öncelikle bu yıl yapılacak olan Ümitler Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon olmak istiyorum. Ondan sonra inşallah Dünya Şampiyonluğu ve 2024 Olimpiyatlarında ülkemi temsil etmek istiyorum.
Özge Özbey ise 2015 yılında ikiz kardeşiyle birlikte bu spora başladığını belirterek 2024-2028 olimpiyatlarında altın madalyayı hedeflediğini söyledi.
Biz de kendimizi savunma amaçlı tekvando sporuna başladık. Şu ana kadar birçok Türkiye şampiyonlukları elde ettim. Daha sonra Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil ettim. Yıldızlar Avrupa Şampiyonası'nda 3. oldum. Gençler Avrupa Şampiyonası'nda 2. oldum. Dünya Başkanlık Kupası'nda 2 kere üst üste şampiyonluğum var. Hedeflerim çok büyük. İnşallah 2024-2028 olimpiyatlarında ülkemi temsil etmeyi düşünüyorum. Ve orada da altın madalyayı hedefliyorum.
Özbey özellikle kız çocuklarına bu sporu tavsiye etti.
Tüm çocuklara, tüm özellikle kız çocuklarına bu sporu tavsiye ediyorum. Şu anda kendimi koruyabileceğimi düşünüyorum. Ve herkese bu sporlara davet ediyorum. Gerek tekvando,